Yeşil giyinince ne? Yeşil ruj mu sürülür? Rimel hangisiydi bu?
Kirpikleri kıvıran, koyulaştıran.
Ha, kirpiklere öğreniyorum arkadaşlar.
Oraya gittiğim zaman bunlar bana çok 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 fazla geliyor.
Evet. Anlamadım. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Mesude var. Mesude de Hastane Kargoları kanalında bana yardımcı olacak. Şimdi onun bir kargosu var önümüzde. İşte burada. İlk önce arkasını göstereyim. Sonra önünü göstereyim size. Sanırsam bu bir ayna. <laughs> Ayna ayna söyle bana. Mesude bu aynayı yeni almış. Biz de bunun üstüne kaynatabileceğimizi düşündük. Evet Mesude, bu aynayı aldığına göre sen çok makyaj yapıyorsun.
Rimelsiz olmayan olmaz diyenlerdenim.
Rimelsiz olmaz diyenler. Öyle bir grup mu var yani? Rimel yoksa ben yokum.
Yok. <laughs>
Rimel'den bahsedelim, ben daha iyi üzerine gitmem için. Rimel hangisiydi bu?
Kirpikleri kıvıran, koyulaştıran.
Ha, kirpiklere öğreniyorum arkadaşlar. Tamam, rimelsiz olmayanlar grubunun üyesisin. Evet, yani çok makyaj yapıyorsun.
Yani çok makyaj yapıyorum diyemem. Doğal tonlar tercihim her zaman. Ama beni de böyle hiçbir zaman sıfır makyajsız göremezsin. Ölmüş olmam lazım o zaman.
Sıfır. Öyle enteresan bak, 16 saat nöbet tutuyoruz beraber. Diyorsun ki arada tazeliyor mu yoksa?
Hiç tazelemiyorum. Yaptığım gibi sabit kalıyor ama görmezsin.
Yani kaliteli malzeme kullanıyorum.
Aynen. <laughs>
Şimdi makyaj malzemelerine bir servet harcayanlar var.
Değil.
Değil.
Değilim.
Değilsin. Bir servet harcamıyorsun ama yarı servet. Bizim zaten servet kazanmadığımız için harcayamaz. O ayrı da. <laughs> Maaşının önemli bir miktarını harcamıyorsun o zaman.
Hayır, değil.
İyi, güzel. Bu sanki şey gibi. Şimdi böyle yakından göstermek istiyorum size. Şöyle konforunu bozayım. Bunun ışıkları bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Bana hani eski filmlerde kulisleri gösterirlerdi. Sanatçı kulislerindeki aynalar gibi. Onlar böyle bu karşısına geçerdi. Öyle makyaj yaparlardı.
Süslenir.
Yani kendini havaya sokuyorsun. Sanırsam makyaj yaparken kendini havaya sokuyorsun. Anladım. Mantıklı. Bu aynayı aldığınız zaman inanılmaz havaya giriyorsunuz arkadaşlar. Karşısında makyaj yaparken inanılmaz yani. Yaptıkça yapasın geliyor. Evde oturacağın günler makyaj yapıyor musun?
Yok. Yani mesela şimdi makyaj yaptım. Eve girince direkt temizlemek istiyorum. Ruj bile ağırlık yapıyor resmen bana.
Ha, evet bak, temizleme konusu. Şimdi makyaj yapmayı çok seviyorum ama makyajı temizlemesi var falan diyorlar.
O temizleme kısmı nasıl bu işin?
Yani çok yoğun ürünler olmadığı için, yani benim kullandığım hafif tonlar.
Şöyle bir bezi alıyoruz. Bezi <laughs> suratımıza basma. Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Çok yoğun, hani çok koyu tonlar tercih etmediğim için günlük hayatımda, hani düğün makyajı, özel gün makyajı haricinde. O yüzden çok zorluk çekmiyorum açıkçası. Temizleme ürünleri kullanıyorum, yeterli oluyor.
Ya. Makyaj yapma ürünlerine para veriyorum. Makyaj temizleme ürünlerine ayrı para veriyorum.
Ama makyaj yapmasanız da sizin de bir temizleme ürünü kullanmanız lazım zaten normal hayatınızda.
Biz de kullanmamız lazım.
Aynen.
Evet bak, bizim de deyince erkekler de makyaj yapıyor değil mi?
Yüz temizleme jeli.
Bende yok arkadaşlar. Ben sıfır makyajla karşınızdayım. Bunu biz de yapmamız mı gerekiyor yani?
Yüz temizleme.
Ha, yüz temizlemeyi tamam.
Aynen.
Onları neden yapmamız lazım?
Yani şimdi günlük hayatta dışarıda, çalışma hayatında dışarıda biriken toz, kir yüzümüze oturuyor. Oturduğu zaman bunları temizlemediğimiz zaman
Yani direkt yıkamak. <laughs> Yani biz onu sabunu öyle <laughs> sürüyoruz.
bir düğüne gittiğimde kuaförün yaptığı makyajı asla beğenmiyorum. Belki de çok hafif tonlar tercih ettiğim için yani beni olduğumdan farklı biri gibi gösteriyor. Bu yıllarca bence insanın kendini keşfetmesiyle alakalı. İşte yüzüne, tenine yakışan bir ruj rengi vardır. İşte ne bileyim göz tipine yakışan bir göz kalemi, işte eyeliner çekme yöntemi vardır. Yani ben oraya gittiğim zaman bunlar bana çok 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 fazla geliyor.
Evet. Anlamadım. <laughs> Hayır, arada böyle çok yabancı terimler, eyelinerlar falan filan böyle. Eyeliner'ı sormayacağım. Makyaj uzun sürüyor mu peki makyajları?
Benim sürmüyor. 5 dakika. Birisi beni aradığında dışarıya çıkıyoruz dediğinde benim hazırlanmam yarım saat sürer. İşte makyaj yapmam 8-9 dakikamı alır, 5 dakikamı alır.
5 dakika, 8-9. Şimdi yarım saat hazırlanmam sürer ama bunun 5 dakikası makyaja, geri kalanı ne?
Yarım saat totali. Ne giyeceğim? Acaba nereye gideceğiz?
<laughs> Evet, ne giyeceğim o? Kıyafete göre makyaj. Bak burada yoktu, sen söyledin bunu. O zaman kıyafete göre makyaj da yapıyorsundur sen şimdi.
Tabii ki.
Yeşil giyinince ne? Yeşil ruj mu sürülür? Kızımız şöyle önü kapanmasın. Yani aynanın sayesinde ne kadar güzel, ne kadar alımlı. Yani ayna olmasa da öyledir kendileri.
Ay, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan buraya masaya gelmen için gün sayıyorum. Yeni bir ürünle Mesude'yi burada görmek isteyenler sakın abone olmayı unutmayın. Bak yeni şeyler öğreniyorum. Fardı, eyeliner'dı. Siz de bunları kaçırmayın bence. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.